Bıçaklar ve Ekipmanlar kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne zamandır bahsetmiş olduğum ve tavsiye ettiğim Keemake'in Aus10 Damascus bıçağını inceleyeceğiz. Çıkartıyoruz. Bomboş. Şöyle bir görüntü bizi karşılıyor arkadaşlar. Burada nemi alan bir granül kesesi bezimiz var. Güderi gibi, nubuk gibi değişik bir tür pamuklu bir bez, süngerimsi parça. Ve altından bıçağımız görünüyor. Şöyle tutalım. Aynı anda siz bıçakla alakalı çekmiş olduğum görüntüleri izlerken hemen bıçağı elime alayım. Bıçağımız 8 inç. Şimdi 8 inç dediğim zaman da böyle yadırgayan bazı arkadaşlar olabilir. 2.54'ü 8'e çarptığınız zaman bıçağın namlu boyunu buluyorsunuz arkadaşlar. Ölçülerden yana bir sıkıntımız yok. 5 santim yanak genişliği çok güzel. 2.2 civarı bir et kalınlığı var. Çok güzel. Kabzamız G10, 3 pimli full tang dediğimiz bir model ama şunu unutmamak gerekiyor. Bu tarz Damascus bıçaklarda tamamı tek parça çelik olmaz hiçbir zaman. Şu görmüş olduğunuz kısımdan bu profil bu çeliğe kaynatılır. Ve burası radus dediğimiz şu kavisli yapı verilerek pürüzsüz hale getirilerek bıçak oluşturulur. Yani buradaki çelikle buradaki çelik aynı değil. Bunu yapan sadece Keemake değil, diğer markalar değil. Bunu Miyabi de yapıyor, Kai de yapıyor, Dalstrong da yapıyor. Yani bütün bildiğiniz markalar bunu yapar. Çünkü buradaki çelik çok pahalıdır. Maliyeti düşürmek adına belli bir yere kadar getirip gerisini daha uygun fiyatlı 304 klasmandaki çeliklerden imal ederler. Kabza malzememize baktığımız zaman gördüğümüz şey G10. G10 neydi? G10 aslında mikarta türevi fiberglass dediğimiz bir malzeme. Yine epoksiyle sıkıştırılarak birbirine yapıştırılarak elde edilen bir ürün. Antibakteriyel özelliği olduğu için çok güzeldir. Mutfakta özellikle profesyonel aşçılar açısından sevimli bir bıçak. Desen olarak evet güzel. Bunun siyah versiyonu da var ama ben onu açıkçası çok tutmadım. Bu bana daha cazip geldi. Sadece ortada mozaik bir pim görüyorsunuz. Bunun dışında çekiçlenmiş bir yapı var ve Damascus ve Aus10. Şimdi Aus10 Japon çeliği. VG10'la kardeştir. Artıları da vardır, eksileri de vardır. Niye VG10 değil de Aus10'u tavsiye ediyorum? Çünkü Aus10 çeliklerin ağız dayanımı VG10'lara göre daha üstte. Yani grafiksel verilere bakacak olursak. Şimdi VG10 daha fazla keskinlik alıyor. Yani bu bıçağın aynısını VG10'dan yaparsak buradaki keskinlikten daha üst düzey bir keskinlik elde ederiz. Ama Aus10 da keskinliği tutma, yani daha uzun süre keskin kalma konusunda VG10'dan üstün. İşte bu yüzden keskinlik mi dayanıklılık mı derseniz ben Aus10'u daha çok seviyorum VG10'a göre. İkisi de çok güzel, ikisi de kuzen çelikler yani. Birinin keskinlik oranı fazla, birinin de keskinliği tutma oranı fazla. Şu şekilde tuttuğumuzda raduslu yapıdan kaynaklı biraz zor dengeye geliyor.
Balçağın üzerinde bir ağırlık merkezimiz var. Şunu söyleyeyim. Bıçağın kabzası çok ağır. Burada bir külçe var elinizde. Ciddi anlamda ağır bir bıçak. Bile isteye aldığım bir model. Bu ağırlık benim hoşuma gidiyor. Çünkü rock kesimde, dikkat et rock değil, rock kesimde. Rock kesimlerde özellikle bu sapın ağırlığı şu bölgedeki mukavemeti arttırdığından daha az güç harcayarak kesim yapma şansına sahip oluyorsunuz. Desenli yapıya gelecek olursak. Şimdi bu çok merak ediliyor. İşte abi en başından beri diyorsun ki paslanmaz Damaskus olmaz. Olmaz. Şimdi bu çelik Aus 10 ama çekirdek dediğimiz kesici ağzı oluşturan çelik Aus 10. Bu yanaklarda görmüş olduğunuz Damaskus desenleri ısıl işlem fırınlarında böyle üst üste yapıştırılarak oluşturulan başka türev çeliklerin oluşturduğu izler. Yani çekirdek Aus 10, yanaklar maliyeti daha düşük, bu deseni oluşturmaya elverişli diğer çelik türlerinden. Buradaki çelik türleri bizi ilgilendiriyor mu? İlgilendirmiyor. Çünkü bizim için önemli olan kesici ağız. Yani çekirdek çeliğimizin kalitesi önemli. O da dediğim gibi Aus 10. HRC 60 artı eksi 2 olarak verilmiş frekans aralığını. Bunu denediğim zaman görebilirim ancak. Yani şu an acaba 62'lik bir bıçağım mı var yoksa 58'lik bir bıçağım mı var bilmiyorum. Bu tamamen uzun kullanım testinde kendini belli edecek bir şeydir. Çekiçli yapıya gelecek olursak, madem paslanmaz çelikler dövülemiyor, o zaman bu çekiç izleri nasıl oluşturuluyor? Arkadaşlar bunlar için özel düzenekler var, basınçlı presler var. Pres bu çeliğin bu bölümünü iki yönden sıkıştırarak bu şekilde desenli hale getiriyor. Sonra da ısıl işlemde Damaskus desenini oluşturuyorlar ve bu hale geliyor bu bıçak. Tabii çok yüksek giritlerde polisaj atılmış. O yüzden ayna görüntüsü var. Normalde biliyorsunuz ben ayna görüntülü bıçakları çok sevmiyorum ama hayranlık uyandırıcı. Özellikle 8 inç olması, yani 20 santimin üzerinde bir ağzının olması beni benden alıyor. Aynı bıçağın 6,5 inç olarak daha kısa bir versiyonu var. Ufak kesim çekimleri izliyorsunuz. Bu kesimlerde şuna dikkat ettim. Rak kesim çok kullanmadım açıkçası. Çünkü zaten aşina olduğum bir şey. Nasıl keseceğini de biliyorum. Neden? Avrupa profilli bir yapı bu. Evet, çelik Japon. Özellikler Japon ama profilimiz Avrupa profili. Yani ne Kiritsuke ne Gyuto. Bildiğin klasik bir Avrupa şef bıçağı bu arkadaşlar. Full tang olması ayrı bir güzel. Normalde ben gizli kuyruk bıçakları daha çok seviyorum. Yalan değil. Ama bu tarz full tang olduğu zaman da kaçırmam, alırım. Şimdi nakiri tarzı kesimlerde ki izliyorsunuzdur, çok rahat bir kullanım söz konusu. Evet, şurası biraz kavisli geliyor. Şu kısım belki bir milim daha dışarı doğru düz gelseydi çok daha rahat bir nakiri kesim tarzı yapılabilirdi. Ama gerek rock'ta, gerek chopping'de, gerek nakiri'de ya da geriye çektirmede çok başarılı bir bıçak olduğunu söyleyebilirim fiyat performansı olarak. Şimdi çok sorulan sorulardan biri de bu. İşte abi şu kadar bütçem var, işte 300 lira bütçem var, ne alayım?
İşte Pirge'nin Eko serisi var, 100 liraya onu mu alsam? İşte Sürbisan'ın 41 bilmem ne serisi var, onu mu alsam? Ortalama 1000 liralık bir değere sahip olmasına rağmen sürekli olarak kampanya ile 350-400 lira baremine doğru inen bir bıçaktan bahsediyoruz. Şimdi bunu kuponlarla, ücretsiz kargoyla, kuponlarla desteklediğinizde benim bunu aldığım rakam 325 lira. Şu bıçağı ben 325 liraya aldım AliExpress'ten. Gümrüğe takılır mı, izin gerektirir mi gibi bir derdim olmadı. Bu tamamen değişti aslına bakarsanız son zamanlarda. Artık PTT evinize kadar getiriyor. Tam 35 lira vergi ödedim. Yani toplamda 360 liraya geldi bu bıçak bana. Şimdi 360 liraya Aus10 Damascus özel çekiçlenmiş paslanmaz bir bıçak mı almak daha mantıklı? Yoksa Zwilling'in birinci seviye girişinden 500 liraya bir bıçak mı almak daha mantıklı diye sormamız gerekiyor. Kesinlikle bunu almanızı tavsiye ederim. Çok keyif alarak inceliyorum. Çok keyif alarak kesim yaptım. Namluya baktığım zaman gördüğüm şey %50 %50 gayet net bir ağız yapısı var. Profil hiçbir şekilde yamuk değil. Dümdüz gidiyor arkadaşlar kutusundan çıktığı haliyle. Ne pimlerde ne arka kısımda herhangi bir şekilde bir girinti çıkıntı yok. Bu anlamda işçiliği çok güzel. Alçağa baktığım zaman %50 %50 açılmış. Yani hem sağ hem sol el rahatlıkla kullanabilir. Tutuş pozisyonda bir farklılık hissetmiyorsunuz. Ciddi anlamda güzel. Ama şunu da bilmek gerekiyor. Bu tarz bıçaklar narindir. Bu tarz bıçaklarla asla ve asla donmuş gıda kesmeyeceksiniz. Ya işte oradan çıkart hele bir tavuğu, bir abanalım deyip şöyle bastırarak kesmeye çalışırsan bunu kırarsın. Bunu kırdığın zaman da bu sefer oturur kara kara düşünürsün. O yüzden bu tarz bıçakları kemiklere vurmayacaksınız. Donmuş gıdalara vurmayacaksınız. Ve her daim keskin kalması için soğuk suyla yıkamanız gerekiyor. Soğuk suyla yıkayacaksınız ki bunu da yaparken skoç kullanmayın arkadaşlar. Özellikle söylüyorum. Güzel bir bıçağa sahip olmak demek sadece onu kullanırken keyif almak demek değildir. Buna bakarken, bunu saklarken de keyif almalısınız. Elinizi köpürtün ama sıvı sabun ama normal Hacı Şakir hiç fark etmez. Çok önceden göstermiştim. Sabunlu eliniz. Kesici yönün tersine doğru bıçağın her yerini sabuna buladınız. Sırtını da sabunluyorsunuz. Sonra soğuk suyla yıkayıp kuruluyorsunuz. Ama kuruladığınız bez de yine nereden baksanız bunun kadar yumuşak pamuklu bir bez olmalı. O pamuklu bezle katı suyunu alıyorsunuz. Üzerindeki fazlaca olan suyu. Sonra da kendi beziyle iyice parlatarak kutusuna koyuyorsunuz. Bu şekilde kullanırsanız bu tarz çelikler 1-2 ayda değil 4-5 ayda körelir. Ki bu 60-62 civarında madem, bunu keskinleştirmek için de çok aman aman zahmet çekmezsiniz. Çünkü bu tarz kullanımlarda bıçağın kesici ağzı eksilmez. Sadece yuvarlaklaşma oluşur. Bunu da çok az bir stroplama işlemiyle eski performansına çekersiniz. Şu Unutulmamalıdır ki taş ile bilenen bıçakların ömrü minimum 20-25 yıldır. Yani şu bıçak minimum 20-25 yıl benimle. Taş ile bileme yapmaya devam ettiğim sürece. Ama bunu çarka verirseniz, o işte amcalar var ya 3 liraya 5 bıçak biliyorum diye. Ona verirseniz şuradan bir girer ta şuraya kadar ağız açar. Bak şaka yapmıyorum, bu samimidir. Girer ve şuraya kadar ağız açar, daha iyi keser der. Ondan sonra eline alırsın bıçağı, sen bile tanımazsın. Bıçağın suyu kaçtığı için de böyle kıtır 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 dökülme yapmaya başlar bıçağınız. Mümkün mertebe bıçağa sahip olmak kadar nasıl saklamanız gerektiği hususlarına da dikkat edin. Çünkü bunlar güzel ürünler. Bir ürünün güzelliği sadece parasıyla ölçülmez. Görselliği, segmenti, üretim kalitesi, işçiliği, malzeme kalitesi ve size verdiği hissiyat. Bütün bunların birleşimine baktığınız zaman evet, bu bıçak güzel bir bıçak. Belki 2000 lira değil, belki 5000 lira değil. 1000 lira bareminde ama indirimlerle 350-400 liraya sahip olunabilecek bir bıçak. Ve bununla yaptığınız bir yemeği keyifli yaparsınız. Bu içinize siner yani. Ve inanın alışık olduğunuz keskinlik seviyelerinden çok üst seviyede bir keskinlikle geliyor. Şimdi evdeki bıçakların keskinliğine alıştığınız için höberey diye abanarak kesim yapmaya çalışmayın. Ya tahtaya saplarsınız ya kendinize. Ki bunun saplandığı yerde de öyle 2-3 dikişle kurtarma şansınız olmaz. Maazallah parmağı bile götürür. Ciddi anlamda çok keskin olarak çıkıyor. Çok güzel. Bak gene cıvıl kaldım. Her daim de uç kısmını koruyun. Çünkü içinden zaten tip malzemesi çıkıyor. Bunu buraya takın güzel bir şekilde. Ondan sonra da kutusuna koyarak saklayın. Yine bir diğer tavsiyem de budur. Bıçaklarınızı, bu tarz özel bıçaklarınızı asla ve asla diğer bıçaklarınızla aynı ortamda böyle şangır şungur üst üste atarak saklamayın arkadaşlar. Yanakları çizilir, kesici ağızları birbirine denk gelir. Ki burada sert bir çelikten bahsediyoruz. Muhtemelen kendinden daha yumuşak olan diğer bıçaklarla temas ettiğinde onları kazıyacaktır. Ama yazıktır, günahtır. İlk günkü gibi kutusundan çıkararak her seferinde kullanırsanız uzun yıllar boyu size keyifle hizmet edecek bir ürün. Çok merak ediyorduk. Nihayet denedik. Biliyorsunuz önceden getirttirdiğim ürünleri inceliyordum ve kanala yeni içerik oluşturabilmek adına başka malzemeleri satın almak için aldığım fiyattan isteyenlere gönderiyordum. Ama bunu göndermeyeceğim. Orada dünya kadar malzeme var. Bunu göndermeyeceğim. Zaten 40 günde geldi. Bekle Allah bekle. Bu da çok ilginç. Ulan bir sipariş veriyorum. Bir hafta sonra tak diyor kapıma bıçak geliyor. Bak içeriğin sonuna doğru buna da değinelim. Burada ikinci bir keemake kutusu görüyorsunuz. Çok ilginç bir şeydir. Bu yüzden paylaşacağım. Bu da ikinci siparişim. Yine bir Damascus Gyuto'dan bahsediyoruz. Güzeldir. Bu bıçağı sipariş ettim. Yaklaşık 30 gün sonra da bunu sipariş ettim. Bir hafta sonra bu geldi, 40. gün bu geldi. Bazen soruyorsunuz işte abi kaç günde gelir? Bunu inanın ben de bilmiyorum. Bu tamamen göndericinin ne kadar hızlı sevk ettiğiyle ve anlaşmalı olduğu lojistik hizmetiyle alakalı. Uçakla geldi, gemiyle geldi.
O yüzden süreye çok takılmayın ama emin olun ulaştırıyorlar ve herhangi bir şekilde izin alma durumunuz söz konusu değil. Evet, içeriğin sonuna geldik. Nicedir beklediğiniz ürün karşınızda, umarım hoşunuza gitmiştir. Alacaklara kesinlikle tavsiye ediyorum. Kaçırmadan alın. Hanımlar özellikle bu kadar büyük bir bıçağı kullanırken zorlanacaklardır. O yüzden bunun 6,5 inç dediğimiz kısa olan versiyonunu bulabiliyorlarsa indirimden onlar da kaçırmadan alsın. Bu fiyata böylesi bir kalite her zaman denk gelmez arkadaşlar. İçeriğin sonuna geldik. Aklınıza takılan, böyle değinmediğim, merak ettiğiniz bir şey varsa lütfen bana ulaşın. Bir sonraki içerikte görüşelim. Hoşça kalın.